Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğuş. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün yeni bir tane kostüm, yeni bir tane savaş çıkarmıştık. Bugün de yine hızlı bir şekilde savaşlarda kupa kasmaya devam edeceğiz. Sizleri de çok bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Siz şöyle abone olurken, hızlıca bir beğeninizi atarken ben de şöyle hızlıca ekranlarımı değiştiriyorum. Griff'cim burada. Griff'cim ne haber? Canım benim. Bayılıyorum ben bu çara ya. Şu ücretsizlerimizi bir alalım arkadaşlar. Şurada 15 tane altınımız varmış. Ver bakalım aslan parçası şunu. Bizim yok değil mi bir şeyimiz böyle dünkü gibi bir kutu mutu. Aha! Ücretsiz bir mega kutumuz daha gelmiş arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde açalım. Biliyorsunuz biz mega kutuların düşmanıyız. Aç abi aç. Ücretsiz oldu mu severiz. 8 tane, 28 tane mücevher, 150 XP, 24 tane güç puanı. Bu neydi oğlum şimdi? Ver oğlum düzgün bir şey ver hadi ya. 100 altın. Güzel verdi. Hadi düzgün bir şey. Oyuncu simgesi ne ya? Ya abicim şunları verme be. Şunları verme. Ver şuradan 2-3 tane kostüm. Manyak mısın nesin seni ya? Neyse neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel, yine güzel bir şekilde simgelerimizi falan da aldık. Şu oyuncu simgeleri ne boka yarıyor arkadaşlar acaba? Oyuncu simgelerini buraya mı şey yapıyoruz? En sevdiğim savaşçı. Aa, dur şunları bir profili düzenleyelim ya. Buraya ne koyabiliyoruz? Buraya ne koyalım? Aa, bunlardan koyabiliyoruz bak. Bak Griff'i koy abi. Okey. Bu ne oğlum? Harbiden çok saçmaymış burası da ya. Neyse tamam. Korkusuz kim ya? Korkusuz bir git. Şimdi hızlıca şuradan görevlere bir bakalım arkadaşlar. Görevlerde neyimiz eksik? Korkusuzcuğum rahat bırak beni, bak benim sinirimi bozma. 3 savaş kazan. Nerede 3 savaş kazan diyor bu? Bir saniye bakalım abi. Bakalım. 3 savaş kazan da neresinde? Nerede 3 savaş kazan diyor acaba? Bu ne? Pamuzu verin. Aşamalı geç. Bu 3 savaş kazan dediği neresi ya? Acaba? Tek hesaplaşma veya knockout modunda 3 savaş kazan diyor. 200 XP'ler çok az ama 200 XP ne kankacım ya? Aşamalıda 5 savaş kazan diyor. Oğlum 1000 nasıl yani? Aynı görev mi oğlum bunlar? Savaş topu veya tek hesaplaşma modunda 3 düşman öldür. Tamam. Savaş modu veya tek hesaplaşma. Tamam tek abi. Gel bakalım. Şimdi 3 tane düşman öldürelim arkadaşlar. Şunu XP'mizi bir cebimize atalım. Temiz. Şu hangi karakter lan? Tiger Marvin. Şu. Hiç bilmiyorum onu ha. Kral, ne haber? Tamam. Ben bunu aldım abi. Bir tane gitti. Şunu da ver. Tamam, bu da gitti. Hop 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 hop. Bu ablacımız, bu ablamız sıkıntı abi. Bu ablamız sıkıntı. Ben şöyle bir cam basayım şurada bir. Bir saniye bir cam basmam lazım. Tamam. Bunlar ne yapıyor? El Primo.
Lan. Lan ne oldu? Nice. Son anda aldım bu arada. Ayı gelseydi bizim ağzımıza sıçmıştı. Çok güzel abi, çok güzel. Tamam. 15 düşman yok eti hallettik. Bir saniye arkadaşlar. Bir nefes alalım. Şu enderimizi bir açalım. Aç abi aç. 50 altına tüküreyim. Destansı. Hadi ver oğlum efsanevi. Vermedi, Allah senin belanı vermesin. 200 altın. Okey. Şu XP'lerimizi ver bakayım, aslan parçası ver. Ver abi şu XP'lerimizi. Tamam. Şuradan da ver şu ödüllerimizi. 1000 altın da buradan geldi. Güzel. Çık abi şuradan. Şimdi bir saniye babacım. Tek hesaplaşmadan devam edelim ya. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam edelim şuraya. Bakalım neler olacak. Abi şu kutular niye bu kadar uzakta ya? Oo, çok sıkıntılı çarlar var bu arada. Harbiden çok sıkıntılı çarlar var abi. Ben direkt şundan uzak durabilir miyim ya? Kankacığım sen benden uzak dur. Ben aslında hep böyle direkt savaşa girdiğim zaman daha iyiyim ama bazen işte abi sen ne yapıyorsun burada? Tamam, bunu aldık, bunu aldık. Sen Piper, sen mal mısın? Sen bana niye sıkıyorsun? He? İlla geleyim mi senin yanına? He? İlla sizin yanınıza geleyim mi arkadaşlar? İlla bunu mu istiyorsunuz? He? İlla bunu mu istiyorsunuz siz benden? Siz ne olsun istiyorsunuz? Aha. Hayır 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 hayır. Hayır abi hayır. Benden uzak. Benden uzak. Benden uzak dur. Ya gel. Gel gel. Allah'ın belası ya. Aha. Ya hayır ya. 317 can ya. Hayır ya. Neyse neyse, ikinci sırada iyidir. 15 düşman yok etti. 1000 XP aldık bu arada. Tamam abi, çık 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 çık. Ver abi. Ver abi, bizim XP'lerimizi ver. Maşallah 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 ver. Hadi düzgün bir şey. Hay enderine süper. Aha gizemli. Hadi oğlum düzgün bir şey ver. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ne verdi? Yeni karakter verdi bu arada. Vallahi yeni karakter verdi. Otis. Nice. İşte bu kadar. Shorts'u özel arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Tamam. Otis'cim gel. Çok şükür şuradan düzgün bir şey verdi ya. Ver abi ver şu Otis'i bir ver, deneyelim bir. Otis. Ne haber gülüyorum? Seni bir yükseltelim Otis. Bir bakalım senin şeylerin neymiş. 6. seviye yaptık arkadaşlar. Bakalım bir ya, bir deneyelim. Bunu nerede deneyelim abi biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu ödül avında deneyelim. Bunda 5 tane kazan muhabbeti vardı ya, belki hızlı hızlı bunu yapabiliriz. Dış etkenler, düşmanları yok ederek yıldız kazan. Okey. Okey. En büyük FB. Hem de güzel güzel. Nickler güzel. Sevdim. Full güç olarak geldi bu arada. Güzel. Tamam.
Oo. Bu çar sıkıntılı bir çar. Ay Allah belanı vermesin. Neyse güzel, hızlı doğduk. Hızlı doğduk. Oha oğlum ne oluyor lan? Sen bir gitsene kanka. Sen de bir git. Allah belanı vermesin. Oğlum şu zıplatma muhabbeti ne ya? Allah çok fena sıkıştım ben burada. Bu ne atıyor? Bu ne tükürüyor ya bu? Tamam bunu da aldık abi. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır, ölmemem lazım, ölmemem lazım. Hayır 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 hayır. 6 yıldızım var bu arada. Lan kanka sen ne yapıyorsun? Tamam. Oğlum ben bayağı bir kill aldım ha. Ben harbiden bayağı bir kill aldım arkadaşlar. Tamam ben şöyle kaçayım abi. 8 19. Aa bir tane daha alırsak bitiyor bu arada. Tamam bir tane daha alırsak bitiyor abi. Tamam. Hızlı bir şekilde ben şunu alabilir miyim acaba? Alamadım alamadım. Kaçtım geri kaçtım geri kaçtım geri. Ben şöyle bir tükürdüm kaçtım. Yine bir tükürdüm kaçtım. Allah belanızı. Hayır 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 hayır. Kanka gelsene yardıma. İki tane yıldızı var. Halen da kaçıyor. Nice. Ay nice. Çok güzel oğlum. Çok güzelsiniz oğlum. Güzel kazandık bu arada. Burayı çok güzel kazandık abi. Karakter güçlü. Karakter güçlü. 5 tane killimiz, 36.000 hasarımız var. Güzel. Güzel. 3 savaş kazandan aha şey geldi. İyi güzel. Güzel şey güzel, beğendim. Şurada nerede? Griff'i gel abicim. Gel abi bir senle deneyelim şurayı bir. Güzel güzel. Ama mod çok güzel. Gerçekten mod çok güzel. Tek sıkıntısı bazen böyle karışabiliyor. Ah yine sıçtık biz bu arada. Biz bu roundu alamayız arkadaşlar, ben söyleyeyim. Biz bu roundu çok zor. Çok zor abi. Çok zor. Tamam. Güzel. Tamam. O da güzel. Şu Allah'ın belası yaklaşmasın. Aa çok güzel vurdum. Çok güzel vurdum ben bu arada oraya. Tamam onu da almışım. Onu da almışım abi. Gel. Oynayın, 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 oynayın. Oynayın, geri kaçmak yok. Oyna. Oyna. Oyna, geri kaçmak yok. Sen ne yapıyorsun burada? Sen gelsene gel.
Sen gel bir gel. Sen ne yapıyorsun? Yavşak. Ha, illa böyle mi davranalım size? Hey. Abi Griff gerçekten çok güçlü ya. Griff 37.000 hasar, 5 kill. Nice. 20 düşman yok et muhabbetini de aldık bu arada. Çok güzel oğlum. Devam. Devam abi. Ender, Ender, Ender. Yine Ender. Şaşırdık mı? Hayır. Hayır mı lan ne iş? Destansı. Hadi efsanevi ver be. Hay ananı avradını ya. Aha. Kostüm mü? Vallahi kostüm verdi lan. Akıncı kostümü verdi. E bu bizde yok muydu ya? Süper Ender. Destansı. Ne oluyor oğlum peş peşe yıldızlar? Rafsa şey açıldı. Okey. Okey. Tamam bir saniye dur. Boğa'ya yeni bir tane kıyafet verdi. Gel bakayım bu. Ha giymiş zaten. Akıncı. Tamam. Oğlum sanki bu vardı bizde ya. Yok muydu? Ben vardı diye hatırlıyorum ama ilginç. Neyse bu ne?
You just had to refuse my final.
Aha 750 altın verdi buradan. İyi. Güzel. Bizim şeylerde savaşçılarda yok mu onlardan başka? Bunda yok mu mesela?
You can do this.
Yok bunda yok.
Knock it to you.
Ha, tamam bu çok da önemli bir şey değilmiş. Dur. Ben savaşçımı geri seçeyim. Griff gel bakayım canım benim. Seç.
Open for business.
Oyna abi oyna. Devam. Arkadaşlar devam. Şöyle bir iki el daha atalım şu şeyde ya. Hatta diğerini mi deneseydik acaba? Diğerini de deneyebilirdik aslında. Neyse şunu da bir el daha atalım da sonra bakarız diğerine. Güzel. Şu abi Allah'ın belası şu çok sıkıntı ya. Bu çarı harbiden kaldırın ya.
5% discount on selected items.
Gerçekten kaldırın o çarı ya. Neyse güzel yok oldu. Bir geriye çekilin abi.
Warranty expired. <laughs> Everything is fine.
Kankacım vursanıza, neyi bekliyorsunuz ya? Aa bak ben sinir oluyorum ha.
Have just what you need.
Abicim vurun artık vurun. Ya aha bizimkiler gitmiş oraya. Pinekliyor resmen ya.
Discount on selected items.
Harbiden bizimkiler pinekliyor resmen ya. Abicim vursanız artık. Ben böyle olunca vallahi sinirleniyorum arkadaşlar. Bu tam bir gerizekalı oynayışı çünkü bu başka bir şey değil yani. Bu tam bir aptal oynayışı. Ya sen de bir geri git lan. Yavşak. Ağzıma tükürdü oyun boyunca ya. Ben harbiden böyle olunca çok sinirleniyorum arkadaşlar. Gerizekalı biz orada savaşıyoruz. Art abla arkadaşı yapıyor ya. Basmış ultisini. Güzel güzel. Neyse.
Open for business.
Bunun 60 verdi. Aa vallahi bir tane daha açıldı lan gel. Ne verdin? 100 tane şey verdi. Güzel. Bir sonraki elde zaten onu açıyoruz.
Tamam. Buna hiç gerek yok abicim. Hiç gerek yok. Şimdi bir saniye dur. Ödevler, görevlerde ne vardı abi? Aşamalı da 5 maç kazan diyor. 3'ünü kazandık biz. Ya sikeceğim, bu korkusuz kim? Ya bunun kim ya? <laughs> İzleyicilere bildirim geldi, abone olun oğlum. Allah belanı vermesin ya. Videodayım. Yürü git. Manyak ya. Yemin ediyorum bu manyak ya. Neyse. Bizim arkadaşlar, bizim şeydekilerden arkadaşlar, ekiptekilerden birisi ama tam olarak kim bilmiyorum. Neyse çok da önemli değil. 3 savaş kazan. Knockout modu. Tamam, knockout'ta bir tane kazanalım ya. Dur bakalım. Knockout nerede? Burada. Oyna. Bir tane de şunu yapalım arkadaşlar. Sonra videomuzu kapatalım güzel bir şekilde. Bu arada şu yeni çar güzelmiş. Tek sıkıntısı işte canı biraz bir tık az. Aa, karşıda çok sıkıntılı çarlar var bu arada. Karşıda çok sıkıntılı çarlar var abi.
Just what you need.
Geçmiş olsun. Ne yapıyorsun lan sen? Hıyar. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsun lan? Kanka. Ben ne yapacağım bunlarla?
Oh, you caused me a sale!
Aha.
Should have read the terms and conditions!
Öldü lan. Aynen kanka. Sen geleceksin. Geleceksin, nasıl yapacağız?
Oh, have a refund!
Nice. Güzel oynadım abi. Bence çok güzel oynadım. Yapabileceğim en şeyi yaptım yani. Bak bak bak. Ultiyi nereye kullandı? Kafayı yersin. Harbiden kafayı yersin. Lan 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 lan. Aldık oğlum. Çok güzeliz. Çok güzeliz oğlum. Aa, bizimki de gitti ama. Ben yine tek mi kaldım? Ya sizin yapacağınız işe tüküreyim kanka ya.
Everything is fine.
Hayır. Hayır. Çok iyi. Bu beni avlar ki. Bu benim içimden geçer kanka.
You can't spell refund without fun.
Bu benim içimden geçer. Nice. Bu kadar. İşte bu kadar. Tek başıma oyun alırım oğlum. Tek. Ya, oynuyoruz. Yapıyoruz. Bu sporu yapıyoruz abi. Yapıyoruz bu sporu. 3 savaş kazan da geldi. Çok güzel. 1000 hasar ver varmış lan. Hadi hızlı bir şekilde tekrar oynayayım ya. 96.000, 4000 hasar vururuz ya herhalde. Tamam. Şu görevi de hemen hızlı bir şekilde yapalım abi.
Just what you need.
Ya burada kazanmamız çok önemli değil. Hasar vurmamız yeterli şu an. Kankacığım artık gelmeyi düşünüyor musunuz? He? Gelmeyi düşünüyor musunuz? Hayır, ben burada tek başıma savaşıyorum ya. Krallar. Gelmeyi düşünüyor musunuz? Ya gelseniz artık, ne yapıyorsunuz orada hala ya? Ben vallahi kafayı yiyeceğim arkadaş ya. Bak bak bak, taktik yapıyorlar bak. Allah'ım Allah'ım kafayı yersin. Allah'ım kafayı yersin. Oynayışa bak. Oynayış tarzına bak. Harbiden çok kötüsünüz. Cidden çok kötüsünüz. Ciddi anlamda çok kötüsünüz. Bak bak nasıl ölecekler şimdi bak.
Ya Allah'tan adam da
Time to take out the rubbish.
ne diyeyim ki ben abi? Ne diyeyim? Neyse ben şu hasarımı çıkartayım da benim için çok önemli değil ya.
Free coins! Get out of my shop!
Ben şu hasarı çıkartayım da. Ben hasar vurdum büyük ihtimalle. Yetti onlara o. E ben de geride durayım o zaman. Ne yapacağız kankacığım böyle? Tamam, bir tanesi gitti. Bizden de birisi gitti. Güzel. Kankacığım.
Just take it up with my accountant.
Bana artık bir yardıma mı gelseniz ya?
Soy el mejor. Tell the bank I'm busy.
Allah senin belanı versin. Ya oğlum sen malsın Storm. Sen gerizekalısın Storm. Bu buradan oyunu kazansın. Gelsin bir de bana kazansın. Bak satacak bak. Bu nasıl bir çar lan? Oha. E vur artık. Tamam. Yakın fight. Uzaklaş, uzaklaş. Ya hayır ya. Ya ben bunlarla bir tur daha oynamak istemiyorum ama ya. Ya lanet olsun ya. Harbiden lanet olsun ya. O ne lan?
Don't touch the merchandise!
Aldım onu, aldım. Gerizekalılar. Gelin oynayın artık hadi. Kafayı yersin ya. Adamlar da ben de olsam ben de öyle yaparım abi. O kadar haklısın ki kankacığım. O kadar haklısın ki. Harbiden diyorum o kadar haklısın ki.
Free coins!
Bak bak bak. Burada saklanıyorlar bak.
Oh, ka-ching! Just take it up with my accountant.
Ya alın artık be. Alın be adam. Alın artık be. Ya ben daha ne yapayım size gerizekalılar ya. Bak. Kaçırdılar adamı, kaçırdılar. Aa. Ne yapıyor bu? Abi kafayı yersin. Arkadaşlar böyle kötürümlük yapmayın ya. Gerçekten. Harbiden böyle kötürümlük yapmayın ya. Ben ne boka girdim de bunu yaptım ya. Şu knockout'ta bir tane daha görev vardı arkadaşlar. Orada gözüme takılmıştı. Onu da hızlı bir şekilde yapalım. Bir tane savaş kazanmamız gerekiyor. Onu da hızlı bir şekilde yapalım abi. Ondan sonra videoyu kapatalım artık. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hadi haydi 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 haydi. Go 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 go. Bizim çarlar güzel bu arada. Sevdim.
You bought it.
Bizim çarlar sıkıntılı çarlar abi. Oo öldü. Geçmiş olsun.
I have the money. Don't worry.
Ya abicim ya güzel diyorum. Yani maşallah dediğim 2 gün yaşamıyor ya. Tamam bu gitti.
Geride oynayacağız. Kankacım artık çıksan mı şu sis bulutunun içinden bir çıksan mı?
<laughs> Everything is fine.
Birebir mi? Birebir. Kankacım ben gelmem. O buraya dener mi? Hayır ya, hayır ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Kankacım Allah aşkına şu Edgar mıdır nedir ne boksun? Düzgün oyna lan. Gerizekalı. Abicim çarlar güzel diyoruz.
Don't touch the merchandise.
Adam tamam, bu da gitti. Oh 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 oh. Tamam. Sonra
That's coming out of your paycheck.
Nice. Tamam. Hadi. Düzgün oynayalım alalım oğlum. Haydi. Düzgün oynayalım alalım hadi.
You cost me a sale.
Nice. Canları çok az. Aldık oğlum. Gel.
You can't spell refund.
Nice. Bu kadar basit abi ya. Bu kadar basit. Hızlı oyun abi, hızlı oyun. En iyi savunma saldırıdır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayacaksınız. Nice. 500 XP'miz daha geldi. Ender, Ender, Ender. Ver abi. 100 XP. Ver düzgün bir şey. Yine Ender verdi. Hayret. Yine Ender verdi. Yapacak bir şey yok. İki tane Ender verdi. Tamam. Ver 500 XP'mizi de ver. Buna da bakalım ne vermiş. Ver abi şuradan düzgün bir şey. Süper Ender. Ananı ya. Bir şey vermedi. Tamam. Güzeldi arkadaşlar bu arada. Harbiden çok keyifli bir video oldu. Bazen sinirlendik, bazen dellendik. Ama olsun, öyle olur öyle şeyler. Arada olur öyle şeyler arkadaşlar. Sıkıntı yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz videoları geçip onları da izleyebilirsiniz. Onlar da güzel, keyifli videolar oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.